Merhaba, ben Fırat. Bugün Onur'la GTA sa-mp çekiyoruz.
Bu malda açılışı yeni yapıyor yalnız arkadaşlar, biliyor musunuz?
Bu salakla. Onun ses çok mu yüksek?
Arkadaşlarım mı benim? Ne yapıyorsunuz derim. Oğlum saate bir bak ya la.
Onur da mal mal konuşuyor.
Sen videoyu başlatmışsın. Abo.
Evet, şimdi sa-mp oynuyoz.
Burada saat var mı la?
Hadi Onur ya.
Arkadaşlar internette ne hadi? Ben dikende 10 dakika çekiyor, anasını bozulursa video sıçıldı.
Bende haç var.
Hı?
<clears throat> Haç var bende.
Açma ya.
Şimdi ben şöyle arabayla geçebiliyorum.
Oğlum bak banlanacağız, video çekiyoruz şurada, kapat şunu.
Bir şey olmaz.
Oğlum bak ineceğim ha.
Biraz zor.
Arkadaşlar Haçkın HTTP.
Yemez. Bu araba mal gibi Onur. Al bunu sen sür. Ben kendim araba indireceğim.
Arkadaşlar Haçkın HTTP'sini size atacağız. Oradan yapın. Yapılışını da Fırat gösterir.
Yok, ben göstermem, sen göster. Al sana bir tane Infernus.
Göstermez mi? Bana gösterir, ben size gösteririm. Aa Fırat şu musun?
Sonra ben de bir tane al.
Bu gerizekalı Fırat.
İstediğini seç. Seç, beğen, al abi.
Araba mı var? Hani lan?
Bak oraya önüne bak, bir sürü.
Hani lan?
İndirdim ya oğlum önüne.
Hani oğlum? Bir tek sen miyim lan?
Görünmüyor mu?
Yok.
Bende görünüyor.
Oğlum.
Comet al bak, indiriyorum hep. Buffalo. Gel hadi.
Neredesin?
Sen nereye gittin öyle ya?
Aha buradayım.
Bak ben şu anda arabaya bindim.
He. La takıldı, lag oluyor.
Dur motosiklet indireyim la ben.
Ha, şuradan bir çıkar.
Bende hacık var ya, duvara falan tırmanabiliyorum ben.
İyi oğlum iyi ya. Şu araba nasıl iniyor bana böyle söyle.
Bike. Bende hacık var, hacık.
Ha, kaç indiriyorsun sen?
He. Sıkma.
Neyse hadi yürü de takip edeyim, yürü.
Binsene oğlum.
Oğlum yürü takip edeyim ya. Ya dur da bineyim.
Adam bana sıkıyor.
Hadi bin. La dur bir. Hadi.
Ah ah ah, arkama bindi, al.
La hadi.
Biri bana, o sen misin?
Lan kaldım ben burada, ne yaparsan hadi.
Sık sık sık.
Arkadaşlarım ne yapıyorsunuz? Sesim iyi değil mi bu sefer?
Ya bak böyle hacık dedin.
Arkadaşlar artık videoyu internette çekebiliriz Fırat'tan. Değil mi lan? Video diyorum, internetten çekebiliriz belki artık. Az gitti.
Spider neydi ya?
Ha?
Yok bir şey. Bende Spider diye bir şey var da. Onur, video durdurma tuşu hangisiydi?
Durdurmam mı bilmiyorum, F8'di.
Ne?
F10 ya da F8 bilmiyorum.
Abo.
F10'la F8'e bir bak. Değil.
F10 değil.
F8'e bak.
F8'di galiba. Yo, fotoğraf o.
Bilmiyorum ya. Boş ver ya.
Oğlum benim videoyu bir durdurmam lazım bir dakikalığına.
Niye? Niye lan?
Durdurmam lazım.
F'lerden hepsine teker teker bas. Videoyu kapatmama tuşu. Hariç.
F3'e bastım, motor yandı.
Benim için Fırat ne yapıyorsun lan sen? Anne. Yaşıyorum lan ben.
Anam.
Admin bana kıyak yapıyor. Kıyak geçen admin.
Ana.
Admin affet. Bu gerizekalı ne yapıyor bu gerizekalı böyle uçuyor? Bu gerizekalı kim böyle uçuyor bu gerizekalı?
Seni öldürürüm.
Neredesin sen?
Ha ha ha.
Sen neredesin lan? Lan?
Canın gidiyor mu?
Kimsin sen? Kim bana sıkıyor?
Buradayım.
Biri bana sıkıyor. Abicim biri bana sıkıyor ya.
Dur bir canın gidiyor mu ona bakacağım.
Ay yavşak gidiyor.
Ana.
Bunu Arkadaşlar küfür ettim senin yüzünden.
Pardon.
Anam babam izlerse.
Neredesin? Bir yaz yaz da idini göreyim.
Oğlum. Bilmiyorum lan bilmiyorum. Niye öldürüyorum? Canım gidiyor diyorum yavşak.
Onur Emre. Sarısın sen.
Teleporta lan beni.
Bak la hep aynı şey diyorsun. Ne kadar geri zekalısın. Hah geldim, üstündeyim.
Neredesin lan? İn lan aşağıya.
Yok o sen değilsin.
İn oğlum.
Neredesin?
Hem üstündeyim diyor hem neredesin diyor. Samp Multiplayer yazıyor.
Dur geliyorum.
Acayip kasıyor bu yavşak.
Ha gördüm. Saf multiplayer'ın oradayım.
Lan bir tane malın arabası yandı.
Ha bak önündeyim.
Ya oğlum sen beni niye öldürüyorsun ya?
Öldüm mal gerizi. Ben öldürmedim ki, bak buradayım.
La oğlum bir yürü git, beni öldürdün sen. Kim sıktı bana, sen sıktın.
Yok oğlum ben sana sıkmadım ki.
La biraz önce sen sıktın lan. Dur bekle, oradayım ben galiba.
Ben binanın üstüne çıktım.
Fırat, la bir götünün üstünde dur lan. Biraz önceki geldiğin yere gel.
Ana öldüm la.
Allah canını alsın seni. Oyunda tabi.
Mal Onur.
Ya bu mal ne yapıyor bu mal ya?
Dur araba alayım da seni kurtarmaya geleyim.
Ya oğlum Allah aşkına yetti artık bak.
Mal. Hoppa hoppa.
Anasını satayım. İn lan arabadan.
Oo.
Ben birinin arabasını aldım gidiyorum ben. Bir tane de adam var yanımda.
Güm.
Takip et lan beni.
Neredesin?
Bilmiyorum. Samp Multiplayer yazıyor, oradayım. Sen?
Görünmüyorsun oğlum.
Oğlum Samp Multiplayer yazıyor.
Onu ben nasıl göreyim?
Sen neredesin asıl?
Arkadan roket sallıyorlar.
Oğlum asıl sen neredesin ya? Telesi açık mı bunda?
İki kere video çekeriz, birleştiririz la.
Dur neredesin neredesin? Sap Multi'nin orada mısın? Samp Multi.
He oğlum ya. Onun gibi bir yerdeyim.
Samp Multiplayer. Samp Multiplayer. Samp Multiplayer. Yazmıyor ki oğlum bir yerde. Demin ben oradaydım ya.
E dedim sana dur götümün üstünde arkandayım diye.
Oğlum ismin karmaşık kurmaşık yazıyor senin.
Oğlum bir sus.
Sarısın deme sen doğru.
He he. Ben geziyorum. İndim arabadan bak. Canım az zaten. Öleceğim.
Aa gördüm, üstündeyim.
İn lan. Aha gördüm seni.
Havadayım bak.
Lan dur.
O değilim ben, gerizekalı.
Lan kimsin?
Bak havadan yere indim.
Öldüm. İnmez olasıca öldüm. Allah belanı versin senin.
Mal. Arabam yanıyor.
Arabanın ne diyeyim ben?
Öldüm la.
Araba ne diyeyim ben? Öldün mü? Nerede doğdun?
Burada.
İyi ki. Ben de bir köprüden geçiyorum şimdi.
Neredesin?
Köprüden geçti gelin. Köprüden.
İnsan oğlum o köprüden.
İndim.
Yoksun. Hah gördüm senin adını.
Oğlum.
Benim de idler daha büyük görünüyor.
Neredesin lan?
Bak buradayım. Uçarım.
Göremiyorum. Bir götünün üstünde dursan. Gördüm. Şu musun?
Dur birkaç ayar yapacağım kendime.
Şunu almışsın sen. Adın ne? Bir dur.
Dur sana motosiklet indireyim.
Alamıyorum senin indirdiğini ben bir. Ya bir dur.
Bin hadi bin. Ne kadar salaksın. Ah yandı motor.
Nasıl koyayım seni?
Geri zekalı.
Geber.
Öldüm.
Oğlum videoda küfür ettim. Küfür küfür. Tamam mı?
Ya oğlum onu boş ver de.
Annem. Lan bu gerizekalı ne yapıyor burada, beni ezdi geçti?
Vere geri.
Ebinki.
Neredesin oğlum?
Anne küfür edebilirim şunlara ya.
Ben niye alamıyorum?
Bunların gelmişini geçmişini.
Ben niye alamıyorum lan motosikletleri? Arabalara binemiyorum.
Abi ben patlamazsam şimdi çok ya. Allah Allah patlamadım. Bırak ben bu şuradan kurtulayım.
Bu sohbet çok iyi la. Baksana şuna.
Oğlum sohbetine edeyim senin ben. Bir yanıma gelemedin, Allah belanı vermesin.
Break dans nasıl yapılıyor la?
Ne diyorsun lan? Arkadaşlar bildiğim kadarıyla bu videoyu hem Fırat'ın gözünde hem benim gözümde izleyebilirsiniz. Fırat kendi kanalına, ben kendi kanalıma.
Hop böyle içinden geçiyorum.
Oha!
Ana. Çüş.
Ben Fırat gibi hileci değilim yani aga. Allah'ım.
Binemiyorum ki. Ana nasıl bindin? Vay, bu arabanın ben hastasıyım.
Fırat el hareketi çekiyor.
Hadi oğlum yanıma gel de kaçak.
Neredesin ki sen lan?
O o o o o.
Oğlum ben orada mıyım? Orada mı kaldı lan?
Sen
Aslında kalmış.
Hey bekle, yakınlarda.
Geri zekalı.
Oğlum neredesin sen?
Gel la buraya.
Oğlum ben senin öldüğün yerdeyim la biraz önce. Şurada.
Ben...
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Yeniden başlatıyorum. Ne olur ne olmaz. Evet.
Oğlum niye bitiriyorsun?
Bitireyim. Merhaba arkadaşlar, ben Ömür 13 nasıl bugün GTA Samp'a devam ediyoruz bırakalım. Şimdi ben biraz önce videoyu bitirdim. Niye bitirdim?
Birleştireceğiz oğlum, niye öyle diyorsun ya?
Oğlum birleştiremem.
Belli etme bir şey geri zekalı. Mal.
Sen belli ediyorsun
Bir sus ya. Salak salak konuşuyor.
gerizekalı baştan desene.
Duyulmuyor, duyulmuyor. Mikrofona konuş. <laughs> Killer.
Senin diyorum ki dediğini dediğini sülaleni küfür etmeye başladım.
Neredesin?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Dondu la bu. Ha.
Dondu mu? Adam resmen havada yürüyor ya.
Haç. Aa, ben Wolf Team'e de haç yükledim.
Wolf.